Ee, burada uyguladığımız malzeme bizim e, ölçülerimiz otuz milime yetmiş milim atımın, e, yetmiş milim e, ebatındaki L profillerimiz. Bunlar C T P esaslı, e, kimyasala, e, aşınmaya, güneşe, e, asite vesaire dayanıklı ürünler. Normalde hani bizim firmalarda beş altı yıl, yedi yıl öncesinde uyguladığımız çoğu malzeme hala yerinde duruyor. E, ve son derece de memnunlar açıkçası. Şimdi bu tarz bir üründe dikkat edilmesi gereken e, sorulardan bir tanesi şu, en çok gelen sorulardan bir tanesi bu. E, iki milim ve üç milim kalınlığında malzemeler bunlar. Acaba ayağımız takılır mı? Hadi bakalım takılıp takılmayacağına beraber bakalım. Evet, yukarıya çıkıyorum. Yine aynı hareketlerimle. Aşağı inerken şöyle bir hareket yaptığım için zaten ayağım kaydırmaz otuz yetmişin üzerine basıyor. Bundaki soru şu: ayak takılır mı? Bakın burası arkası boş olmasına rağmen merdiven genişliği, sahanlığının genişliği yirmi sekiz santim. Ayağımın girmesi gibi bir şans yok. Ayağımı buraya sokmaya çalışsam da bu zaten merdivendeki hareket akışına e, tamamen zıt bir şey olacaktır. Bakın tekrar iniyorum. İnerken nasıl ayağım takılır ya da takılmaz kısmına beraber bakalım. Ayakkabı numaram otuz sekiz buçuk Avrupa ölçülerinde. Türkiye'de de yaklaşık o değerlerde. Dolayısıyla bir bayanın ayakkabı ölçülerine de aşağı yukarı e, uygun bir ayakkabı. Gördüğünüz gibi herhangi bir takılma vesaire olma şansı yok.